Gel gelelim piyasalara. Piyasalar dediğinizde satıcı piyasalarında benim aklıma gelen ilk şey kocaman bir MR eşittir MC denkliğidir. Bunu beni iyi tanıyanlar bilir. Sınıflara, tahtalara, duvarlara, camlara, klimaların üzerine yazarak anlatırım. Satıcı piyasalarını tam rekabet piyasaları ve eksik rekabet piyasaları olmak üzere iki başlıkta inceleyebilirsiniz. Tam rekabet piyasası dediğinizde sonsuz sayıda satıcının birbirinin aynı görünüm kalitede ve özellikte malı satabildiği, piyasaya giriş çıkışın tümüyle serbest olduğu, hiçbir devlet müdahalesinin bulunmadığı optimal bir piyasa türünden bahsediyoruzdur. İşte bu piyasada MR'yi MC'ye eşitlersiniz ve bütün sorunlarınız bir anda çözülüverir. Eksik rekabet piyasalarında ise satıcı belirleyicidir, negatif eğimli bir talebe sahiptir. Monopol, monopolcu rekabet, oligopol esastır ve MR eşittir MC her zaman bu ünitenin soru çözümüdür.